Evet. Mr. Patton, teşekkür ediyorum. Kesene bereket. Evet, replay'imizi açıyoruz. Efendim, Lifeban kardeşim Victor klanından Westfield haritasında karşılaşma savaşında VZ55 ile oynuyor. Ve şarjörlü VZ55. Ben normalde tek namlulu, tek şarjörlü, tek mermili versiyonunu seviyorum ama bu şarjörlüsüyle de güzel oynanıyor. Kendisi turbolu düşey dengeleyici, düşey dengeleyici ve hızlı nişan alma modülleriyle oynuyor tankını. Şimdi Westfield'ı biliyorsunuz. En güzel bu tip tanklarla en güzel oynama yeri hemen şu tepeciye gideceksin kardeşim. Tepeciğin orada çatara patara namlunu eğdirmeceyle düşmanın yaptığı hataları fırsat kollamaca şeklinde damaj atacaksın. Hele de şarjörlü bir tankla, VZ55 gibi şarjörlü bir tankla denk gelirsen çok güzel damajlar çıkabilir. Ama çıkmaya da bilir. İşte bazen RNG insan yanında olacak. Mesela Leopard'a sapladı bir tane ama girmedi. Kardeşim girmedi. Leopard 1. Oyundaki en zırhsız tanklardan bir tanesi ama değdiremedik. Olsun. Kısmet değilmiş. Bir tane daha kolluyoruz. Evet, Totos'unu gördük Leopard'ın. Evet Leo. Gel oğlum. Gel oğlum. Evet. Hayda. Yani bazen RNG olmazsa yaprak düşmezmiş bu oyunda. RNG istemezse damaj bize düşmezmiş kardeşim. Şu an 2'de 0. Yani çok da net atışlardı. Yani aslında %90, %80 ihtimalle girecek olan iki tane atışında düşmana isabet bile etmediğini gördük. Şu anda kırmızı takıma sağlam bir şekilde RNG kıyak geçiyor. Bak şimdi çok net atış. Bu da sekti kardeşim. Bu da sekti. Mouse'a da çok net atışımız. Bu da gol olmadı. Kardeş gidiyor maç. Eksi 3000'e geldik. 1-0'da gerideyiz. Sıkıntı. Yani Maus Reis, Can Opener Reis buralardan yüklenecekler bunlar. Burayı kaybettik. Burada çok fazla başka da 10 tier tank yok. Tek 10 tier tank kendimiziz. VZ55'imiz. Bizim mouse'umuz şehrin içerisinde dolanıyor. Geziniyor. Kardeşim Can Opener geldi. Dubleyi çaktı. Tiger 2 garaja doğru uğurladı. Şu saatten sonra burada yapacak bir şey kalmadı. Şehrin içerisine doğru bizim de kendimizi atmamız lazım. Önce can, sonra canan kardeşim. Önce kendini koruyacaksın ki sonrasında damaj veresin.
Bak hemen taktiksel değişimimizin şeyini aldık. Ödülünü aldık. E75'i yakaladık. Çatara patara iki tane mermimizle E75'i garaja doğru uğurladık. Yetti mi? Yetmedi. Hala 3000 can puanı gerideyiz. 3200 can puanı gerideyiz. Bir de tank gerideyiz. Can Opener kardeşimle şöyle bir birbirimize bakıştık. T54 E1'imiz de garaja doğru uğurlandı. Bu saatten sonra buraya artık T832 ile arkadaki sapık TVF ve Behçet üçlüsü tutabilir. Maus da buraya götüm götüm geldi. Ama burası artık gitti yani. Normalde burayı tutabilseydik çok güzel olacaktı. Tutamadık. Maus çok güzel geliyor. Yandan yakaladık. Artık RNG herhalde yüzümüze doğru gülmeye başladı kardeşim. Atışlarımız giriyor. İki tane atışı da mouse'a sapladık. Bu tankın olayı bu. Yani şarjörlü topuyla oynadığınızda bu tankta fırsat yakaladığınızda iki mermiyi de sokacak bir şekilde fırsat yakalamanız lazım. Eğer iki mermiyi birden sokamıyorsanız o zaman tekli namluyla oynamakta daha fayda var. Ben tekli namluyu tercih ediyorum. Yaklaşık 8-8,5 saniyede bir ateş ediyor tekli namlusuyla. DPM'i daha yüksek oluyor tek namluyla. Topun isabeti vesaire de daha iyi oluyor. Ama şarjörlü topla oynadığınızda da yakaladığınızda, fırsat yakaladığınızda gerçekten yüksek hasarlar atılabiliyor. Type 68 kendisini gösterdi. Atışını da yaptı. İleriye doğru yükleniyoruz şimdi. Kendisini yakaladık. Güzel bir şekilde yakaladık. Garaja doğru uğurladık. Scorpion G hemen fırsatını buldu. Yapıştırmaya çalıştı bize. Biz ona bir tane yapıştırmak için ileriye doğru gidiyoruz. Bulduk fırsatımızı. İki mermimizi de yine güzel bir şekilde kullandık. İkisini de hasar olarak verdik. 2 kill, 2500 hasarla yolumuza devam ediyoruz. Ama maç çok sıkıntı. Yani direkt maç elimize bakıyor yani. Öyle böyle değil. Öyle böyle değil yani. Hani maç şey değil yani. Hani ya işte bir tane pozisyon aldım. Orada ağırlığımı koydum. Maçı kazandım. Maçı değil. Maç sürekli gidiyor. Biz çekiyoruz, maç gidiyor. Biz çekiyoruz, maç gidiyor. Bak biz damaj atıyoruz, kill atıyoruz, skoru eşitliyoruz. Biz oyunu azıcık durup bıraktığımız zaman skor 3-6'ya geliyor. Hemen 2 kişi, 3 kişi garaja doğru gidiyor yani. Hani o yüzden maç şu anda Lifebank kardeşimin sırtında. Can Opener'ı gördü 87 canıyla. Canavarnon'u gördü. Canavarnon çok şanslı bir şekilde orada hayatta kaldı. Can Opener'ı gözümüze kestirdik orada, onu attık hafızaya. Canavarnon Reis bizi biraz darladı ama azıcık böyle ileriye gidip Can Opener'ı vurabilir miyiz diye düşünüyoruz. Şu anda bir tane de mermimiz var zaten. Onu en mantıklı böyle kullanabiliriz. Can Opener da tehlikeli bir adam. Çıktık. Mantıklı bir şekilde Canavarnon'un bunu yapacağını biliyor olmamıza rağmen çıktık ve vurduk. Çok da mantıklı oldu bence. Can Opener çok daha tehlikeli bir tank Canavarnon'dan. Ama Canavarnon da hala sıkıntılı ve Scorpion'dan da bir tane ekstra atışımızı yedik. Yani ticaretimizi yaptık, kill aldık ama çok damaj kaybettik.
Ama olsun. En azından hala takımı yarışta tutmaya çalışıyoruz. Scorpion'un nerede olduğunu cebimize attık şu anda. Scorpion'u biliyoruz nerede. Canavar'da da biliyoruz. Orada bir TNH var. Sıkıntılı. TNH kardeşim mevzuyu biraz karıştırabilir. O yüzden birazcık daha dikkatli olmamız lazım. Birazcık daha gözlem yapmamız lazım. Ki yaptığımız şey de o zaten. Doğru olanı yapıyoruz. Burada Maus'un da birazcık ilerlemesiyle birlikte Maus'un yaptığı şaşırtmacayı kullanarak bir aksiyon almaya çalışacağız. Maus da hasarını yedi. Demek ki oralarda Scorpion kardeşim var. Scorpion Maus'la ilgilenirken, TNH Maus'la ilgilenirken biz çıktık ve canavardan onu kestik. Bereket versin. Güzel bir zamanlama, güzel bir hareket ve bir namluyu daha düşürmüş olduk. Dördüncü kilimize ulaştık. 3200 damajımızla ilerliyoruz. Burada rakibin mouse'u da bu esnada cebe doğru atladı. Ufak ufak geliyor. Arkasında Leopard 1 var. TNH 105'e doğru mouse'la sağlı sollu ilerliyoruz. Ben sana destek atacağım dedi. Geçti önüne TNH'ya bir atış, iki atış ve skoru 7-7'ye, kilimizi 5 kile, damajımızı da 3800'e çıkaran atışımızı da yaptık. Güzel. Burada mouse'la beraber güzel bir ikili oldular. Şimdi sırada Behçet var. Tehlikeli tank Behçet. Behçet'i öldürmek çok önemli. Behçet şarjörüyle burayı darmadağın edebilir. O yüzden Behçet'ten bir atış yemeyi göze alarak Behçet'in önüne doğru çıktık. Şanslı Behçet Ammorek'imizi bozdu ama şarjörlü olmanın bir avantajı da Ammorek'in bozulsa bile şarjörlü olduğu için mermi zaten yüklü namluda. O yüzden o kritik durumdan etkilenmeden Behçet'i de garaja doğru uğurladık. 6. kill 4650 hasarla yolumuza devam ediyoruz. Maç daha yeni eşitlendi. Daha yeni kafa kafaya geldi. Yani şu ana kadar çok büyük bir emek var hala. Ama yetmedi kardeşim. Dahasını istiyor takım. Öyle bir takımla oynuyoruz ki yani. Şöyle 3 kere bu takımla oynasan bilgisayarı falan kaldırır atarsın. Yani sıkıntı. Gerçekten sıkıntı. Neredeyse çayı da Lifebank koyacak yani. Hani Leopard'ı da öldürseydi burada 7. kili alacaktı. Şu ana kadar zaten bir dünya madalya aldı. Cebine attı. Böğrüne astı şu an madalyaları. Devam ediyoruz kardeşim. Ne kaldı? Karşıda TD var. Kep'in içerisinde kepaze var. Köprü altında G-Sor var. Scorpion yerini biliyoruz. Yerini bilmediğimiz bir tane tank var. Su-130 PM. Ama haritaya da bakacak olursak Su-130 PM'nin de kepin içinde olduğunu anlayabiliyoruz. Scorpion orada. Gisor köprü altında. Kepaze karşıdaysa. Kep'te de iki kişi varsa birisi kepaze, diğeri de Su-130 PM. İkisi de önde biliyoruz. Ama öne basamayız kardeşim. 400 canımız var. Projetto'nun yandan gitmesini ve yapabiliyorsa oradaki TD'nin kafasını karıştırmasını bekliyoruz.
Onu yaptığı zaman biz de buradan ileriye doğru atılıp en azından Cap'in ilerlemesini durdurabiliriz. Ama spot yedik. Hiç iyi olmadı bu spot. Nereden yediğimizi de bilmiyoruz. Çok riskli. O yüzden hemen ölü tankın arkasına çekildi. Kepaze oradan bizi spotlamış. Bu arada Cap de ilerliyor. Son 15 saniye kaldı. Artık yeşil ekibin bir şeyler yapması lazım. Son 10 saniye. Son 9 saniye. 8 saniye. 7, 6, 5 ve toplu bir şekilde Cap'in içerisine girildi. Kepaze'yi yandan yakaladık. Bir atış yapacak mıyız Kepaze'ye? İlk atışımızı yaptık. İkinci atış için yükleniyoruz. İkinciyi de yaptık. Bereket versin. 953 damajımızı da attık. Öldüremedik belki Kepaze'yi ama en azından Cap'i bir miktar resetlemiş olduk. 5600 damajla şu anda ilerliyoruz. Udes kardeşim, damat kardeşim çizdirmeden geldi. Arkada şurada full canıyla hala takılıyor reis kardeşim benim be. Udes olmak lazım bu devirde. Şimdi can puanımız çok az. O yüzden kendimizi birazcık daha güvenli alana almaya çalışıyoruz. Mantıklı olan bu. Udes'in arkasında. En azından Udes'i kalkan olarak kullanmak çok mantıklı. Gsor yandan yandan geldi ama ona vuruşumuz yok. Spotumuzu yedik maalesef. Karşıdaki TD bir şeyler denedi. Mermisini tutturamadı. O yüzden tekrardan az evvelki yerimize doğru götüm götüm gidiyoruz. Az evvelki yer Cisor'dan belki sadece yiyebileceğiniz ama karşıdan TD'den yemeyeceğiniz güvenli bir bölge. TD'yi vurabileceğimiz bir açıyı yakaladık şimdi. Bir atış geldi. Bir atış da biz yaptık. Çiçek 7. kilimizi aldık. Su 130 PM'nin de atış yaptığını gördük. Biraz geriye doğru kaçılıyoruz ama ona vurmak için ne? Cinnah. Açıyı bulamadık. Reload'a giriyoruz tekrardan. Kepaze 50T boğazımızın dibinde, burnumuzun dibinde, Su 130 burnumuzun dibinde. Herhangi bir atışla bizi patlatabilir. Hemen ileriye doğru kaçtık. Açımızı vermeye çalışıyoruz. Su 130 PM bize vuramayacağını anlayınca Udes'e vurmaya çalıştı. Biz mermimizi yüklüyoruz. Udes reload'dayken Udes'e bir atışı yaptık. Lanet duvara girdi. Udes'e çıkıyoruz. Su 130'a çıktık. Bir atışımızı daha yaptık. Az önceki atışımız girseydi en azından bir kill daha alıp işleri biraz daha rahatlatabilirdik ama olmadı kardeşim. RNG yine izin vermedi. Maç hala ortada. 3'e 3. Çok sıkıntılı. Aslında bu üçlü buraya bassa basıp kesecekler. Ama koordineli bir şekilde basamadıkları için mecburen olay bizim elimize kaldı. Bir tane mermi Su 130'a bir rem attık. Bir de mermi vurduk. Bereket versin. Mükemmel bir zamanlama, mükemmel bir çıkış. İkisinin de mouse'a attığını gördü. Şarjörü de doluyken çıktı. Bir ona bir ona yaparak 9. killine ulaştı. 7250 damaja geldik efendim. Geldik. Yani Kafaları duvara vurmalık maç. Yani takım arkadaşları o kadar bir haber ki oyundan. Her şeyi yapıyorsun ya. Her şeyi yapıyorsun. 300 canı kaldı sadece. Tüm bunları yaparken 9'da kile ulaştı. Bakalım 10. kile gelip mutlu sana ulaşabilecek miyiz? Scorpion'u bekliyoruz. Scorpion'u yemliyor şu anda. Udes kepin içerisinde. Şu anki haliyle ikisi de kepin içerisinde otursa maçı kazanırlar. Ama amacımız Scorpion'u öldürmek. Bakalım Scorpion nerelerden çıkacak, gelecek. Gergin bekleyiş başladı efendim. Ve derken 3 üs işgali engellendi. Demek ki Scorpion kepin içerisine girdi. Hemen hızlıca geri dönüyoruz. Scorpion belki Udes'e doğru basacaktır diye yukarı çıktık. Scorpion'u gördük. Atışımızı yaptık ama ah be, ah be, 10. kilimizi alamadık kardeşim. Damat Udes'e kaldı Scorpion'un kili. Ama bu bizim bütün emeğimizin, bütün çabamızın bizim üstünde olduğu gerçeğini değiştirmiyor kardeşim. Kili Udes alsa da 9 kili biz aldık. 7750 hasarı biz yaptık. Yani evet, bazı kaçan atışlarımız oldu. Bazı yanlış hareketlerimiz oldu belki ama kardeşim yani ona rağmen maç nerelere nerelere geldi be. Helal olsun vallahi Lifeban kardeşim. Eline koluna sağlık kendisinin. Yani azimli sıçan duvarı delermiş mantığıyla vazgeçmedi hiçbir zaman. Sürekli devam etti. Sürekli devam etti. En doğrusunu yapmaya çalıştı her zaman. Ve sonunda emeğinin karşılığını aldı kardeşim benim. Haydi bakalım biz de Lifeban'ın maç sonu raporlarına şöyle bir göz gezdirelim. Evet. Bu maçın sonunda bir tankası madalyası. Tabii ki hak etti sonuna kadar. 3 tane küçük bir öve Radley Walters. Ulan az daha şansı olsaydı Pulse madalyasını alması işten bile değildi. 8 kill aldığı için Radley Walters. Bir dünya savunmayı kepi azalttığı için savunmacı madalyası, yüksek kalibre Top Gun madalyalarında böğrüne gururla astı kardeşim benim. 7747 hasar, 360 zırhından sektirme, 530 da asist hasarıyla birlikte 9 da kiliyle beraber tam 1455 saf deneyim kazanmış oldu. En yakın takipçisine neredeyse 400'ün üzerinde saf deneyim farkı atmış oldu. Full altın mermi kullandığı için bu maçta bir 61.000 zararımız söz konusu ama böylesine bir maçı kazandırdı takımına. Onun gururu, onun onuru yeter. 60.000 lira bir şey değil. Bir tane premium tankla bir maça bakar efendim.
Lifebank kardeşimin eline koluna sağlık. Güzel bir maçtı. Güzel bir azimli maçtı. VZ55'i de şarjörlü topunu bir nevi böyle kullanmamız gerekiyor. Bu mantıkta kullanmamız gerekiyor. Bunu güzel bir örneği olarak bize göstermiş oldu kardeşim benim. Hadi bakalım. O zaman anketimizi açıyoruz. VZ55 replay'imizi oyluyoruz efendim. Buyursunlar. Anket başladı. Hemen Twitch sohbetten yukarıdaki anket düğmesine basarak replay için oylamalarınızı yapabilirsiniz. Ben de bu esnada sizlerin de böyle güzel maçları varsa bunu bana nasıl ulaştıracağınızı anlatacağım. Efendim böyle güzel maçınız varsa sizin de yapacağınız ilk şey, geliyorsunuz WoT Replays'in sitesine ya da WoT Record'un sitesine, replay'inizi buraya yüklüyorsunuz. Replay'i buraya yükledikten sonra yapmanız gereken şey şu yukarıdaki replay'inizin linkini alıp Mr. Botoş'un Twitch sayfasına geliyorsunuz. Twitch sayfasına gelince sol altta bir Botoş dinarı var. Bu dinara bastığınızda kırmızı ateşini yolla bana düğmesiyle birlikte replay'inizin linkini buradan gönderiyorsunuz kardeşlerim. Biz replaylerinizi izliyoruz, değerlendiriyoruz. Anlatabileceğimiz güzel bir anı, güzel bir taktik, güzel bir oyunculuk varsa gelip burada hep beraber sizlerle birlikte izliyoruz, yorumluyoruz, puanlıyoruz efendim. Yapmanız gereken bu. Evet, anketimiz sona erdi. Replay'imizin puanlamasına geçelim öyleyse. Gelsin Excel'imiz. Evet, puanlar. 10 puan için %19 gelmiş. 9 puan için %43, 8 puan için 10, 7 puan için 19 ve 6 puan için de %10 gelerek toplamda 8,5 puanı cebine attı Lifebank kardeşim. Eyvallah. Eline sağlık. Güzel maçtı gerçekten VZ55 maçı. Yani takımı sırtladın, aldın götürdün. Mouse'u güzel kullandın. Maus da sana çok yardım etti bu maçta. Kendisi de zırhından 6700 sektirmiş. Kendisi de 5500 damage atmış. Yani şu ikili bir nevi maçı aldılar abicim sırtlarına. Pat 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 götürdüler. Yani şey nerede? Damadımız nerede bizim? Damadımız da yaptığı tek atışla, aldığı tek kille maçı galibiyete getirdi. Ulan Udes. <laughs> Ulan damat Udes. <laughs> Hani böyle dayılara rağmen bu maç kazanıldı yani. Öyle söyleyeyim ben size. Böylelerine rağmen.
Evet gençler. Böylece replay'imizin de sonuna gelmiş olduk. Evet, saati 11 yaptık. Benden bugünlük bu kadar. Bir sonraki replay'imizi bir sonraki yayında izleyeceğiz. Bir sonraki yayında biraz daha fazla replay izleriz. Atıyorum bugün 1'di. Bir sonraki yayında 3 tane replay izleriz diyorum. Ve hepinizi öpüyorum efendim. Kendinize iyi bakın. Benden bugünlük bu kadar. Sizi WoT'un efsane Back in the Action şarkısıyla uğurlayalım. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Sağ olun. Geldiniz, muhabbet ettiniz, katıldınız. Eyvallah. Dilerim hak etmişizdir ayırdığınız zamanı. Görüşmek üzere. İyi geceler. See you.